Arkadaşlar, biz bu dağa çıkmıştık en son.
Arkadaşlar.
O videoyu kapatmayı unuttuk. Video aslında o zaman bitirmeyecektik. Yanlışlıkla video kapanmış. Neyse işte o bölümden devam edeceğiz işte. Anlamanız için Minecraft 3. bölüm, bunu ikinci kısım olarak bilin. Minecraft 3. bölüm 2. kısım. Dayız şu an. Şu an en son Berken'le burada madende kalmıştık. Madene gidiyorduk. En son. Biz bir madene girelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir yer bulduk şu an.
Evet. Çok değişik.
Maalesef giremeyeceğiz gibi görünüyor. Sanırım burası boş bir yer diyecektim ki Creeper geldi. Niye kalkanını aktifleştirmiyorsun?
Aktifleştirdim.
Aktifleştirdim.
Adar burada su var. Lav olması gerekiyor.
Arkadaşlar sanırım biz boş bir maden bulduk. Yani evet, boş gibi.
Buradan atlarsak ölür müyüz?
Ölürsen gelemezsin bir daha benim yanıma.
Adar. Adar. Yanıma gelmek ister misin?
Hadi çık çık.
Çıkamıyorum ki.
Arkadaşlar biz birazcık daha gezi yapacağız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi biz zümrüt bulduk. Bayağı bir kocaman zümrüt bulduk. Ben onu da almaya gideceğim şu an. Nasıl gideceğim onu da bilmiyorum. Şimdi önce bir ben gideyim. Sonra belki sen de belki gelirsin. Şöyle bir zümrütleri alalım. Demir kazmayla kırılıyor bu arada zümrütler. Ben bir ara denemiştim. Niye kırılmıyor diyordum. Gidiyordum taş kazmayla kazıyordum. Şöyle bir yukarı çıkacağız. Of ya arkadaşlar, bir türlü alamadım.
Ay kafama düştü.
Ne?
Taş.
Şimdi arkadaşlar biz biraz daha gezip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane maden bulduk. Dur sen aşağı inme şimdi.
Evet.
Ben bir creeper patlatayım, geliyorum. Tamam, inebilirsin. Gel. Wow. Eğil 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 eğil. Bana vurma. Oo, şerefsize bak. Kılıç almış.
Şu kılıcını al şunun kılıcını.
O benim kılıç.
Kılıcın canı kaç? Bir baksana. Azmış ya.
Ben bunu kullanayım. Bu büyülü.
Ne kadar şerefsiz ya. Arkadaşlar biz biraz gidip de gelelim. Arkadaşlar biz geldik böyle bir yere şu an. Zombiler geliyor. Şimdi bir merdiven yapacağım. Şu üst kata çıkacağız da önce. Zombiler gelmez tabi. Dur sen vurma.
Anam. O altın zırhlıydı. Öldürdü beni.
Dur tamam. Arkadaşlar Berken'i de yanıma getirip geliyorum. Evet arkadaşlar Berken de geldi yanıma. Bir tane altın zırhlı full bir tane şey vardı.
Zombi.
Aynen zombi. Berken'i öldürdü. Berken de yanıma gelmeyi başardı.
Demir var, kazalım mı?
Ha evet, o demiri arıyordum ben de.
Ben de kazayım mı?
Dur bir dakika ben kazayım bana gelsin. Sonra eritip şey yaparım. Sen eritmeyi... Zombi geliyor, sen onu öldürsen iyi olur. Çünkü bana saldırıyor. Arkadaşlar ne ara geldi bunlar ya?
Zırhını ben alsam.
Az canı çok az ama zırhının.
Başkası var mı? Başka bir tane var mı?
Yok başka bir tane düşmedi maalesef. Neyse gel şu meşaleyi alayım ben gidiyoruz. Arkadaşlar biraz yine gezi yapacağız biz.
Sen neredesin? Heh, tamam.
Ben şu an arkandayım, tam arkandayım. Wow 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 wow, burası dolmuş arkadaşlar. Oo. Ölün ya. Neyse aşağı düştü. Arkadaşlar bizim sonraki bölüm ok yapmamız gerekiyor kendimize. Şu an Creeper sana saldıracak.
Creeper'ın önünde yok.
Şu pislikleri bir öldürseydik ya. Hadi Creeper patla.
Zombi var.
Tamam Creeper patladı. Hayır ya baltam kırıldı arkadaşlar, çok kötü oldu bu. Neyse taş baltam da var. Arkadaşlar burası zombi kaynıyor. Şöyle bir yavaş yavaş aşağı inelim.
Ben büyülü kılıcımla onları öldürdüm.
Öldü mü?
Evet.
Beni öldürdün. Neyse sen de öl gel eve ya. Biraz gezi yapmayalım. Sen de öldür kendi gel. Zaten toplayacağımız şeyi topladık arkadaşlar. 21 tane demir. Ne yapacaksın daha demiri? Bana üstündeki tüm demirleri atar mısın?
Şu anda bakayım.
Senin kazmalarını aldım, tamam mı?
He.
Kazmalarını birleştireceğim. Canları yükselsin, tamam mı?
Tamam. Benim okum var.
Okun mu var?
Evet.
İyi iyi tamam.
Ama yay yok.
Al bu kazmayı. Sana kazma attım, canı fazla.
Üstümde hiç şey yok.
Sende örümcek ağ var mı?
Yok.
Dur bir. Arkadaşlar şimdi ben biraz şu demirleri eritmek istiyorum. Şöyle bölelim.
Arkadaşlar adayın her dakika karakteri değişiyor.
Evet, niye öyle bilmiyorum. Arkadaşlar biz biraz bu demirleri eritmek istiyoruz şu an. Ben bir şu demirleri bir eriteyim. Burada varmış yakıtı. Şunu bir koyayım. Koyalım.
Kırık ya bu.
Tabii koyalım. 7 tane gerekiyor sanırım. Bunu bölüştüreceğim arkadaşlar şimdi.
Ben de bir tane demir eriteyim mi?
Sen bana o demirleri at.
Al. Attım.
Tamam.
Bak orada önünde.
Attın mı bana o demirleri?
Bak. Yanında.
Sadece bir tane mi demirin var? Gerçek.
Ciddi misin? Neyse arkadaşlar. Biz böyle geldik buraya kadar. İşte daha bir yerlere gider miyiz bilmiyorum.
Ama üst katı yapabiliriz yakında.
Evet, üst katı yakında yapacağız. Şimdi biz biraz şey yapalım. Ne yapalım? Şunları şöyle koyalım. Ben biraz envanterimdeki boş eşyaları sandığıma koyacağım. Bence sen de koy.
Tamam. 9 tane çubuğum var.
Koy sandığa, boş ver. Bize şu an yemek gerekiyor arkadaşlar. Baya bir açız.
Arkadaşlar Minecraft oynuyorsanız bence çubuk alın. Çünkü şey yapabiliyorsunuz, kılıç.
Evet, çubuk çok işe yarıyor Minecraft'ta. Baya bir demir çıktı arkadaşlar. Şu demir de çıksa bana biraz çubuk gerekiyor. Senin sandığından aldım.
Kaç tane?
Hepsini.
Niye?
Çünkü sana kazma yapacağım.
Belki ihtiyacım vardı. Kılıç yapmak için.
Kılıç yapma. Minecraft'ta arkadaşlar balta daha iyi. Her zaman balta kullan yani.
Ben baltam var ki.
Tamam işte balta hep kullan. Kılıca gerek yok. Mesela kazman var mı?
Kazmam
Yok.
var. Ama taş.
Demir tut. Al sana demir kazma.
Ha, demir de var.
Hayır, demir yok.
Bu.
Ha, o mu var? O zaman onu bana at. Kazmaya benim ihtiyacım var. Ya benim de kazmam var ama canını yükselteceğim kazmamı.
Benim demir yok ama var.
Tamam, yaparız sonra yine. Sana demir kazma.
Bu demir mi?
Evet, o demir.
Ha tamam, varmış varmış.
Arkadaşlar şu an sadece iki tane göğüslük yaptım. Al, neredesin? Al sana göğüslük.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bu 3.
Evet.
bölümün ikinci kısmıydı. 3. bölümü çünkü yanlışlıkla videoyu kapatmıştık. Bu ikinci kısım.
Ben de geleyim.
Videonun ikinci kısmı. Kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Like atın, bildirimleri açın, yorum yapın.
Yorumlara yazın hangi tür oyunlar oynayalım mesela.
Mesela hangi oyunlar var önereceğiniz? Brawl Stars ya da Kafa Topu önermeyin. Onları oynuyoruz.
Brawl Stars yarın gelebilir ya da bugün de gelebilir.
Evet.
Kanala abone olun işte, like atın.
Ya da bugün akşam gelebilir.
Evet. İşte kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için
Bu arada arkadaşlar abone olmak çok basit yani. Kırmızı bir tane buton var ya. Ona basıyorsunuz. Ücretsiz bu arada. Abone ol diyor.
işte ona basıyorsunuz, bitti. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like atın, bir daha söylüyoruz. Bildirimleri açın. Yapın işte bir şeyler, siz yaparsınız.
Evet.
Yani biz bu kadar video çekiyoruz. Biraz siz de abone olun. Biz o kadar yoruluyoruz video çekip, siz de abone olun bari.
Evet.
Video bu kadardı. 3, 4. bölüm de gelecek.
Evet.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.